Fenerbahçe taraftarının artık beyni yandı. Kimden şikayet ediyorsanız oradasınız. Geçen sene divanda otobüsümüz kurşunlandı, hala failleri bulunmadı. Bak ne güzel sözler Sayın Başkanımdan. Bütün Fenerbahçeliler alkışladı. Devlet de oradaydı, hükümet de oradaydı. Onların ne kadar suçu varsa onlar da oradaydı. Onlar da o kadar suçludur dediniz. Alkış kıyamet koptu. Koskoca adamlar Fenerbahçe Yüksek Divan Kurulu sizi ayakta alkışladı. İki gün önce neredesiniz? Aynı sözleri Sayın Cumhurbaşkanıma söyleyebildiniz mi? Söylediyseniz lütfen hafta sonu divanda bunu söyleyin. En büyük alkışı ben vereceğim. Söyleyebildiniz mi? O gün divanda söylediklerinizi söyleyebildiniz mi o gün?